Abdestte birkaç tane sünnet eksik yaparmışız. Tamam. Ha, bitireyim. İşte şu <clears throat> hikmete binaen bütün hissiyatları uyanık ve letaifleri hüşyar olan sahabeler, envar-ı imaniye ve tesbihiye cami olan kelimat-ı mübarekeyi dedikleri vakit, kelimenin bütün manasıyla söyler ve bütün letaifiyle hisse alırlardı. Halbuki o inkılap ve o infilak ve inkılaptan sonra gitgide letaif uykuya ve havas o hakaik noktasında gaflete düşüp o kelimat-ı mübareke meyveler gibi gitgide ülfet perdesiyle letaifini ve taravetini kaybeder. Adeta sathilik havasıyla kuruyor gibi az bir yaşlılık kalıyor ki. Yani mesela şeye çok benzetiyorum onu. Elma ve patates. Soyduğunuz zaman çok parlak olur. Birkaç dakika. Birkaç dakika durun, 5-6 dakika sonra durun, siyahlaşıyor. Böyle oluyor yani. İnsandaki o his. Yani günahlar bizi böyle yapmış böyle. Morartmış. Bozulmaya başladı, çürümeye başladı içeriye doğru. Bir günah bir günah tetikledi. Çünkü her bir günah diğer bir günahın zemini olmuş. Her bir günah içinde küfre gidecek bir yol olmuş. Günah günaha yol açmış. Günah günaha tetiklemiş. Günah günaha zemin olmuş, malzeme olmuş. Hepimiz ya, sana hitap etmiyorum. Hepimiz de. Ama bunlar okuyoruz ki uyanalım diye. Adeta bu sefer din bilgileri böyle satilik olmuş. Satilik havasıyla kuruyor gibi az bir yaşlılık kalıyor ki ne yapacağız şimdi? Tamam. Nasıl yapacağız? Neyle aşacağız bunu? Neyle aşacağımızı söylüyorum. Kuvvetli tefekkürü bir ameliyatla ancak evvelki hali iade edilebilir. Neyle? Kuvvetli tefekkürü bir ameliyat. Ameliyat olacaksın. Ameliyat olacaksın. Cerrahi. Buralar ameliyathanedir. Öyle demeyesiniz de ha. Falan zannedin, doğru zannedecekler böyle. Ameliyat. Kuvvetli bir tefekkürü ameliyatla. Tefekkür nedir? Biliyoruz değil mi? Buraya gelen seçkinlersiniz. Uzaktan yakından bilerek yani. Tefekkür. Tefekkür en şeyiyle nasıl çalışır? Dima 7 mertebesine malzeme vererek o bütünlüğe giriyor. Yani eşyadan, eserden müessiri düşünmek. Hem lügat manasıyla söylüyorum. Mesela bir tane yapalım. Bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadı. Ha, demek ki bundan önce bir aklı kül olacak. O zaman 7 milyar insanın aklı, geçmiş ve gelecek akıl. Ya bütün bu akılların ustası. Ulan ne akıl varmış ya.
Değil mi? Ne ilim var? Veya <clears throat> siz düşünmeyin ama ben böyle bir tefekkür etmiştim. Ya benim bir sıkıntıma ben tahammül edemiyorum. Değil mi? Öyle değil mi ya? Sıkılıyoruz da sıkıntı olunca. Allah benim şu anda sıkıntımı biliyor mu? Biliyor. Şimdiki bir sıkıntım ya bir iki tane sıkıntı var şu anda kaldıramıyorum. Peki 50 senelik sıkıntım, geçmişteki bütün sıkıntılarım şu anda bana yüklense ben motor ne olur? Yanar. Peki ben buyum. Peki benim geçmişteki bütün sıkıntılarımı biliyor mu Allah? Biliyor. Seninkileri de biliyor mu? Biliyor. 7 milyar insanınkisini biliyor mu? Biliyor. Geçmiştekilerin biliyor mu? Biliyor. Gelecektekilerin biliyor mu? Biliyor. Allah nasıl bir Allah, nasıl tahammül ediyor? Nasıl bir Allah ya? Nasıl bu sıkıntılar tahammül ediyor? Öyle demek ki böyle Allah bir Allah, böyle Allah olması lazım. Tefekkür böyle oluyor. Veya kör olan bu boyaya tam atamaz yani. Değil mi? Bir tasarım düşün. Kör olan boya hiç düşün, gördünüz mü servislerde? Ama sopayla dükkana gelmiş ama arabayı boyama tabancası verilmiş. Şşt, şşt, arabayı boya at. Amayı oto boyaya alınır mı? Hiç amalardan ressam gördünüz mü? Demek ki bunu yapan boyayan ama olmaması lazım. Gibi. Yani Risale-i Nur mesleği biliyorsunuz. İşte kuvvetli bir tefekkür. Mesela şimdi metroya bineceksin arabada. Araba sürerken bak göreceksin. Sokağını bile unutacaksın tefekkürle. O kadar daldın ki çok güzel ya. Allah Allah hakikaten ne yapmak lazım? İmam-ı Rabbani Hazretleri demişti ya Hasan kardeş. Doğru yerde olmak lazım. Doğru insanlarla doğru iş yapmak lazım. Ona doğruya şu adamı terk etmem lazım. Şu iş yerindeki var serseri ona gitmem lazım. Ulan maç şu mahalledeki var. Ulan bundan uzak durmam lazım. Hemen arabayı sürüyor tefekkür. Bu da tefekkür. Veya hakikaten falan diye o zaman kendini bile unutuyorsun. Ancak kuvvetli tefekkürü bir ameliyatla ancak evvelki hal iade edilebilir. İşte bundandır ki 40 dakikada bir sahabenin kazandığı fazilete ve makama 40 günde hatta 40 senede başkası ancak yetişebilir.
Abi çok acayip bir şey söylemiş burada.
Ne dedim abi? Ben de bilmiyorum ne dedim.
40 sene
Abi başka yerde de diyor ki başkalarının 40 günde çıktığı yere 40 dakikada çıkartır sizi diyor.
sahabeler.
Risale-i Nur diyor. Tersten çok acayip bir şey söyledin abi.
Bir daha söyler misin? Alacağım sorunu. Bir daha söyle.
Asay Musa'da diyor abi başkalarının 40 günde çıktığı makama 40 dakikada çıkartır diyor Risale-i Nur.
Evet, Risale-i Nur çıkıyor diyor. Risale-i Nur.
Burada da diyor ki 40 günde sahabeler normal insanların 40 günde çıktığı makama sahabeler 40 dakikada çıkar diyor.
15 yıllarda geçiyor, 15 dakika.
Ya çok acayip bir şey bu abi.
O zaman evet. A eşittir B ise B eşittir C ise A eşittir C'dir diyorsun.
A eşittir B ise
Zamana mı şey yapıyor abi? O zamanla.
Evet. İmam-ı Rabbani Hazretleri dediği var ya işte son mektubunda. Ancak diyor sahabelerin arasındaki zevk, şevk Mehdi'nin cemaatinde olacak diyor kıyamete yakın.
O kardeşlerim dediği şeydir değil mi?
Kardeşlerim dediği.
Üç defa kardeşlerim.
Ahir zamanda gelecek kardeşlerim dediği. Çünkü Ustad diyor ki ben size diyor kendime talebe yapmıyorum. Ben de nur talebesiyim diyor. Ben size Kur'an talebi, Kur'an'a bağlıyorum. Çünkü Risale-i Nur Kur'an'la bağlı, Kur'an da arşı ferşe bağlayan hablüm metindir diyor. Değil mi? Yani mesela vay be Bediüzzaman dedi hiç de hatırınıza geldi mi? Benim de gelmedi. Çünkü Risale-i Nur'un en büyük meziyetten bir tanesi de okunduğu zaman müellif hiç hatıra gelmez. Ne konuşuluyorsa o. Mesela Allah, peygamber, ahiret ve kendim. Hep kendimizdeydik. Ben yine yalan mı söylüyorum? Hiç hatırıma gelmiyor. Said Nursi de benim gibi talebedir ve abimizdir. Said Nursi abimizdir. Bediüzzaman ustattır. Risale-i Nur müceddittir. Ha şimdi Risale-i Nur şeyi okunduğu zaman çünkü direkt Kur'an'la, direkt aradığını aradığın kaynaktan alıyorsun dersini. Üstad diyor ki aradığımızı aradığımızdan soralım diyor.
İşte Kastamonu diyor o şahıs değilmiş bu. İkinci yanlış orada şahıs.
Evet. Şahıs değildir diyor.
Şahıs değil.
Tamam. Mesela Mürşit diye bir ders var. Yayına girdi galiba bugün, dün mü? Bugün. Yani biz hep böyle sanal, işte bundan yapacaktım size muhakemattan ders de. Mecazı şey, sarihatı mecaz yapmak, hamletmek cehalete kuvvet veriyor. Bir şahs-ı manevi böyle hayali, düşüncede var olan, oysa canlı ve ruhludur. Benim ruhumdan çıkan ruhsuz olur mu? Her bir nur talebesinin ruhundan çıkan amali salih onu inşa ediyor. Ruhtan çıkan ruhsuz olur mu? O zaman bütün ruhların cemi, o ne olur o? O sana himmet ediyor, o seni irşat ediyor. O sana şu anda yardım ediyor, yardım ediyor. Evinde sana yardım ediyor. Bu kadar ilhamlar şeyler geliyor. Nasıl geliyor onlar? İrşad ediyor seni. Ama insan olarak böyle bir adam düşünürsen, şeyhtir, bilmem nedir, Bursa'da, Adıyaman'da, Kastamonu'da, şurada burada dersen, adama gidersen seni irşad eder. Ama Risale-i Nur cemaatinin şahs-ı manevisi mürşittir, o her yerde. Zamanı da yok onun. Gidip de şeyhi 2'de uyandırabilir misin? Beni uyandır bak ne hale getiriyorum seni. O telefon et bakalım. Aa bir şey soracak mısın? Sultan, bu saati mi buldun? Saat gece 2. Çok çok benim ancak cenazem varsa arayabilirsin 2'de.
Abi yani Üstad diyor beni de dualara dahil etme kaydı hani dost, talebe.
Evet. Gibi o şeyde anlatıyor. Risale-i Nur'un şahsı, ona bir girin bu mürşit diye. Tire şahs-ı manevi anlatıyor.
Şahs-ı manevi bak canlı ve ruhludur. Bir de söyleyeyim. Dışarıdan giren bilgiler ruha girince ruhsuz olmaz. <clears throat> Ruhtan çıkan bir şey, bir halet ruhsuz olur mu? Şöyle diyeyim daha iyi olur. Özür dilerim, affınıza sığınıyorum. Bedenden çıkan büyük abdest ve küçük abdest senden kopuk değil, seni taşıyor. Senin içini dışarıya taşıyor ki doktor diyor ki ver onu bir bakayım ne var sende. Ulan ne yapacaksın sen bunu? Seni taşıyor diyor. Öyle değil mi? Tahlil edince seni dışarıya taşıyor. Senin abdestin ve idrarın seni taşıyacak. Senin kokun, sesin, sima seni taşıyacak. Senin ruhundan çıkan halet seni taşımayacak. Böyle bir şey olur mu? İşte nerede toplanıyor? Toplanan yerin adı şahs-ı manevi denen bir yerdir. Yerin adıdır o. O işte her yerde. O idare ediyor. Ama ile şahıs istiyorsun. Resulullah şahıs bırakmadı ki. Ben size iki şey bırakıyorum. Temessük edersiniz, kurtulursunuz. Bir Allah'ın kelamını, Kur'an, bir de sünnetimi. Bak insan yok. Orada insan yok. Burada da insan yok. İnsan acizlerin işidir. Tamam, aciz, tembel, tembel. Tembeller başkasına yük olurlar. Ahtapot gibi. Ya ben her türlü hayatı yaşayayım ama cennete de gitmek istiyorum. Sen beni cennete götürürsün ey şeyhim, ey ustadım, ey abi. Tembelin işidir. Ya saldım çayıra Mevlam kayra. Niye? Şeyhim beni götürür. Sen? Sen ne yapıyorsun? Senin için ne yapıyorsun? Ben de bu ataksın ve amal olmuş. Bu günahlar kim işleyecek? Günahları da ben işleyeceğim. Şeyh de beni cennete götürecek. Hı. Takkemi anlat onu. Olur. Anlat. Şahs-ı manevi canlı ve ruhludur. Senden çıkan abdest gibi, koku gibi, ter gibi, sima gibi seni nasıl öteye taşıyorsa, oraya nasıl inşa ediyorsa benim konuşmam, benim ruhum da seni inşa ediyor. Hani demiyor musun bazı yere gittiğin zaman, ulan adamın gözü en gerek yılanı gibi soktu ya. Ulan oraya gittim, sıkıldım ya. Öf! Ha, o işte yayan dalgadır. Dalgadır. Burada da öyle. Burada sırf tek ben başıma olayım, bu lezzeti alamam. Kabe'ye git. Kabe'ye git. Herkes buharlasın. Sen tavaf et. Vallahi Hacer-i Esved, Hacer-i Esved olmaz. Hiçbir şey olmaz. Haçta değeri olmaz. Hiçbir zevk vermez. Hiç kimse olmasın. Hacer-i Esved'i değil elini sürmek. Kafa yastık yapsan bile keyif vermez. Ne ile keyif verir Kabe? İnsanlarla. İnsansız hac, Kabe, Hacer-i Esved zevk vermez. İnsanların o şiddetli bir muhabbet, aşk, şevk, şiddet yani. Kabe'nin o şeyi dört duvarı sanki ayna gibi oraya yansıyor. Oradan besleniyorsun ki bilasale diyor bir bedevi, cahil birisi gitse diyor 16. söz 4. şuada veli olarak geliyor.
Bir bırakıyor böyle, kendi bir arzu ediyor olan gidecek falan. Böyle bir aşk, şef, bir duygusallık. Ne? O kadar katkı sağladın o havuza. Herkes kattı. Endonezya'da, Malezya'da. Ama alırken kattın. Öyle bir rahmet ki Allah böyle bir Allah'tır. Ufak bir duygusal ya hakikaten ya Rabbi falan bırakıyorsun. Komple 6,5 milyon insanın bıraktığı haleti komple alıyorsun. Onun adı da evliya. Veli geliyorsun diyor. Ondandır ki günahların yanıyor. Çünkü Keban Barajı'nı o enerji yüklemiş senin günahına. Şak diye yanıyor. Ve o yok oluyor. Günahlar gidiyor. Ama an şartta gidip de cep telefonuyla neredeyim biliyor musun? Bak hele şey, tazarru, niyaz, nedamet, dua yerine artistlik yapıyor. Bak neredeyim? <laughs> Bak arkaya şey yapmış, böyle bir telefon var, ne diyorlar böyle? Kendini tutuyorsun, kendini çekiyor böyle.
Selfie.
He?
Selfie.
Selfie diye bir dersimiz de var değil mi? Manyak bir ders var. <laughs> Selfie diye ders de var ha.
Evet.
Böyle sesli derslerde de var. Görüntülü yok selfie. Ne dediklerini de biliyor. Bilmiyorum yani. Böyle tutuyorsun. Ya bak hele falan. Burada gideceksin de tazarru olacak, günahını affedecek, hacı olacaksın. Kabul olan bir hac diyor. Sen neye gitmişsin ya? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne telefonu yani? Bak hele neredeyim falan, şu anda tam karşındayım. Ne diyorsun söyle bakalım. Oğlum şey, senin ruhuna zıt gelmedi mi şu anda benim ifadem? Bunu, ben söyledim senin şu anda sıktı. Adam bunu yapıyor. Çünkü cahil. Peki. Uzattım ama özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Aklımıza körlük, Cenab-ı Hak ruhumuza sersemlik vermesin. Hakkı hak bilip hakka yapışmayı, batılı bilip batıldan kaçmayı ve izan, itikat ve şuurunu nasip eylesin Cenab-ı Hak. Ya Rabbi aklımıza marifetullah, kalbimize muhabbetullah, ruhumuza müşahadetullah, bedenimize ibadetullah, hayatımıza kıbletullah nasip eyle. Nesillerimizden İslam'a ve Kur'an'a hadimler yetiştir ya Rabbi. Kim bize nasıl dua ediyorsa, kime söz vermişsek, kim bizde ne bekliyorsa, kimin hepimizin üzerinde hakları varsa, usul ve furularımızdan her kim ahirete intikal etmişlerse, hepsine ya Rabbi merhamet eyle. İştirak-ı amal-i uhreviyeden hisselerini azim eyle. Dertlerini bertaraf eyle. Sıkıntılarını bertaraf eyle ya Rabbi.